Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde üçüncü ünitemiz olan basınç konusunu işleyeceğiz. Basınç, yeryüzünde bulunan bütün maddeler ağırlıklarından dolayı bulundukları zemin üzerine bir kuvvet uygular. Uygulanan bu kuvvetler cisimler üzerinde bir basınç oluşturur. Birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvete basınç denir. Birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvete. Basınç büyük P harfiyle gösterilir ve birimi Pascal'dır. İlk olarak katıların basıncından bahsedeceğiz. Katı cisimler ağırlıklarından dolayı bulundukları yüzeye bir kuvvet uygular. Katı cisimlerin birim yüzeye uyguladıkları dik kuvvete katı basıncı diyoruz. Katı cisimler uygulanan kuvveti, kuvvetin altını çizelim, kuvvetle aynı doğrultuda, aynı büyüklükte iletirler. Peki katı basıncı nelere bağlıdır? Katı basıncı yüzeye uygulanan kuvvetle, yani cismin ağırlığı zeminle temas eden yüzey alanına bağlıdır. İlk olarak yüzeye uygulanan kuvvetten bahsedecek olursak, yani cismin ağırlığından. Yüzeye uygulanan kuvvet artarsa katı basıncı da artar. Bunun tam tersini de düşünürsek, yüzeye uygulanan kuvvet azalırsa katı basıncı da azalacak. Yani yüzeye uygulanan kuvvetle, yani ağırlıkla katı basıncı doğru orantılıdır. Yüzey alanları eşit olan cisimlerden ağırlığı fazla olanın zemine uyguladığı kuvvet daha büyüktür. Bunu aşağıdaki örnekle açıklayacak olursak, aşağıda yüzey alanları eşit ancak ağırlıkları farklı olan K, L ve M cisimleri bulunmaktadır. Burada karelerimiz özdeş, yani eşit boylarda, eşit ağırlıklarda. Bunların katı basınçlarını küçükten büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak, zemine uygulanan katı basınçların büyüğü, büyüklükleri ağırlığı en fazla olan üç kareden oluşan M, sonra iki kareden oluşan ağırlığı iki kare ağırlığında olan L ve ağırlığı tek kare olan ağırlığında olan K olarak sıralayabiliriz. İkinci olarak katı basıncı zeminle temas eden yüzey alanına bağlıdır. Burada da yüzey alanı azalırsa basınç artar. Tam tersini de söyleyebiliriz arkadaşlar. Yüzey alanı artarsa basınç azalır. Yani yüzey alanıyla katı basıncı ters orantılıdır. Cismin yüzey alanı arttıkça zeminle etki eden ağırlık daha geniş bir alana yayılır. Böylelikle katı basıncı da azalır. Cisimlerin zem- zeminle temas eden yüzeylerini azaltmak basıncı da arttırır. Şunu aşağıdaki bir örnekle açıklayalım hemen. Aşağıda ağırlıkları eşit ancak yüzey alanları farklı K, L ve M cisimleri bulunmaktadır. Yine karelerimiz özdeş. Bunların basınçlarını büyükten küçüğe doğru sıralayacak olursak, Ağırlıkları eşit olduğu için yüzey alanı en az olanın, yani M'nin basıncı en fazladır. Sonra yüzey alanı biraz iki birim kare olan L, sonra yüzey alanı üç birim kare olan K olarak sıralayabiliriz. Günlük hayatımızda katı basıncıların örneklerini verecek olursak, çivilerin ucunun sivri olması, makas, bıçak ve balta gibi aletlerin ucunun sivri olması, futbol ayakkabılarının altında ve araba lastiklerinin çıkıntılarının olması durumlarında basıncı artması amaçlanırken, tren tekerleklerinin sayısının fazla olması, traktörlerin arka tekerleklerinin büyük olması, kar ayakkabılarının geniş olması durumlarında da basıncın azaltılması amaçlanmıştır. Pascal prensibi uygulamaları hidrolik frenlerde, hidrolik direksiyonlar, otomobilleri kaldırmada kullanılan krikolar, taşıma ve sıkıştırma sistemleri, pres makineleri, iş makinelerinin kolları, vinçler, tulumbalar ve dişçi koltukları gibi sistemlerde kullanılıyor. Hidrolik kelimesini gördüysek bir defa ne diyeceğiz? Hemen Pascal prensibini yapıştıracağız. Bu araçlarda su silindreleri bulunur ve Pascal prensibi uygulamaları araçlarıdır bunlar. Basınç konusunun sonuncusu gazların basıncı. Gazların basıncını iki şekilde anlatacağız. Birincisi açık hava basıncı, ikincisi kapalı kaplardaki gaz basıncı olarak. Açık hava basıncını bulan bilim insanı Torricelli'dir. Torricelli, Torricelli bir metre uzunluğundaki bir cam boruyu civayla doldurup civa dolu bir kabın içine ters şekilde yerleştirmiş. Civa seviyesini deniz seviyesinde ve sıfır santigrat derecede yetmiş altı santimetre olarak ölçmüştür. Baktığım zaman Torricelli'nin yaptığı deney civa dolu bir kap, bir metre uzunluğundaki bir boru ve deniz seviyesinde sıfır santigrat derecede yetmiş altı santimetre. Civa seviyesi borunun kalınlığına, şekline, eğimine bağlı değildir. Yükseklik arttıkça açık hava basıncı azalır. Bunun nedeni ise gaz yoğunluğunun azalmasıdır.
Şimdi baktığım zaman deniz seviyesindeki X, açık hava basıncım sıfır santigrat derecede yetmiş altı santimetre. Yukarılara doğru çıkıldıkça Y noktasına geldim. Baktığım zaman Torricelli'nin yaptığı deneyde yükseklik yetmiş santimetre. Daha da yukarı çıktım. Yüksekliğim altmış santimetre. Açık hava basıncı deniz seviyesinden yukarı doğru çıkıldıkça azalır dedik. Açık hava basıncı barometre ile ölçülür. Aynı deneyin değişik kesitteki borularla veya bu boruların değişik açılarla yerleştirilmesi, yerleştirilerek yapılması durumunda da borudaki civa seviyesi deniz seviyesinde sıfır santigrat derecede yetmiş altı santimetre olarak gözlemlenir. Baktığım zaman deneyde eğik boru, şekilsiz boru ve dik bir boru. Hepsinin yüksekliği civa seviyesi yetmiş altı santimetredir. Eğer Torricelli civa yerine sudan su kullansaydı, Torricelli civa yerine su kullansaydı, civanın sudan on üç nokta altı kat daha yoğun olduğu göz önüne alırsak, Torricelli deneyinin suyla yapılması durumunda kullanacağımız borunun on nokta beş metre yüksekliğinde olması gerekirdi. Kapalı kaplardaki gazın basıncından bahsedecek olursak, kapalı kaplardaki gaz basıncı manometre isimli aletle ölçülür. Kapalı kap içindeki gazlar taneciklerin hareketlerinden dolayı kabın tüm yüzeyine eşit büyüklükte basınç uygular. Bu tıpkı sıvılar gibi düşünün. Sıvılar da kabın tüm yüzeyine basınç uyguluyor ama sıvılarda derinlik arttıkça basınç artıyordu. Burada derinlik ile hiçbir işimiz yok. Kabın tüm yüzeyine eşit bir basınç uygulanır. Yani içi hava dolu bir balonun her noktasındaki basınç eşittir. Eğer biz kapalı kabın hacmini arttırırsak içindeki basınç da azalacak. Tam tersi hacim azaldıkça basıncı da artacak. Eğer biz kapalı kabın sıcaklığını arttırırsak basıncı artacak. Sıcaklık azaldıkça da basınç azalacak. Basınç konusundan bu kadar. Bir sonraki dersimizde katı, sıvı ve gaz basınçla alakalı ne tür sorular karşımıza gelebilir, ne tür şekiller karşımıza gelebilir. Basınç konusu genellikle şekil sorularla çözülebilen bir soru konu. Kolay bir konu. Umarım halledeceğimize inanıyorum.